Nedir bu ristretto? Ristretto İtalyanca kısıtlı, sınırlanmış demek. Ristretto bir kahve çeşidi. Ristretto yapımına göre ayırdığımızda kahve türlerinden bir tanesidir. Espresso'nun bir türevidir. Espresso diğer videomda anlattığım gibi yedi gram kahvenin içinden otuz mililitre su geçirilerek yapılır. E, Ristretto peki nasıl? Ristretto'da da yine yedi gram kahve kullanılır ancak su daha az kullanılır. Yani yaklaşık olarak yirmi mililitre su e, geçirilir. Peki bunun e, lezzete nasıl bir katkısı oluyor? E, şöyle ki e, daha yoğun, espresso'ya göre daha yoğun kahve tadı oluyor. Ancak e, daha az su geçirildiği için kafein oranı daha düşük oluyor. Şat bardaklarda servis edilir ristretto. Böylelikle daha yoğun bir kahve aroması ama daha az kahve isteyenlerin tercih ettiği bir kahve türüdür. Bir diğer espresso türevi de lungo kahvedir. Onu da bir sonraki videomda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Merak ettiğinizi bile bilmediğiniz birçok konuda değişik bilgileri bu kanalda bulabileceksiniz.